Oyuncak Şehir Savaşı bölüm 2. Eski bölümde sarı askerler o kulelerini terk etmişlerdi. Bu yüzden yeşil askerler onların kulelerine doğru yaklaşmaya başlamıştı. Hadi alabiliriz kuleleri. Tamam. Biraz kulede kalmıştı. Ama o da ne? Geleceklerken karşılarına çok garip bir şey çıktı. O da ne? Bir asker grubu daha mı? Hem de gri renkte. Nasıl oluyordu bu? Hücum! Bombalayın onları. Savaş başlasın. Büyük kayıplar verdik. Hayır. Gri uçak uçuyordu. Ve onlara saldırı geri. Neyse ki geride kalan kule onları gördü ve uçağın kanadını patlattı. Uçak parçalanmıştı. Ama onlar için iyi bir şey bu. Artık hastane yapmalıydılar. Kulelerden birini parçalayıp kendilerine hastane yapacaklardı. Hastane inşası başlamıştı. Biz yaralıyız patron. Biz savaşabiliriz efendim. Hayır, hastaneye gitmemiz gerek. O uçak ama griler içinse durum farklı. Onlar da uçaklarını kaybetmişlerdi. Çoğu yapımına tekrar başlayın. İşte uçak bitmişti. Artık kalkmaya hazırdı. Ama şimdilik beklemelerdi. Sarılarsa cephelerine tekrar yaklaşan yeşilleri görmüşlerdi. Ve yeşiller tekrar iyileşmişti. Artık savaşabilirlerdi. Kuleye çok yaklaşmışlardı. Ki sarı birliğin yeni bir üyesi vardı. Çita.
Çita saldırıya geçti. Bir askeri yaralandı. Hayır. Sarılar da yeşiller. Yeşil asker hastaneye kaldırılmıştı. Savaş devam ediyordu. Ama çitamız şimdi yeşil kulenin peşinde. Ve çok güçlü bir saldırıyla çita geri çekilmeye başlamıştı. Geri çekiliyordu. Çita kralının yanına geri döndü. Çita ne oldu, başaramadım. Başaramadım. Ama yeşil askerler büyük kayıplara uğramıştı. Savaş devam ediyordu. Sanırım savaş kaybedilecekti. Ama o da ne? Seferden geçen bir yeşil grup onlara yardıma gelmişti. Hey, ne yapıyorsunuz orada? Olamaz. Hayır. Geri çekilin. Oradan bir kuleye çıkın. Bir kuleyi yok edin. O kuleyi biz daha yapacağız. Yuhuu! Şimdi yaralılarımızı hastaneye götürme vakti. Madem hastanemizi yaptık, o zaman eski savaşta ölen yaralılarımızı niye iyileştirmiyoruz ki? Ama iyileşemeyebilirlerdi. İyileştirme devam ediyordu. Yeni orduya teşekkür eden komutan onların da bizden olup olmak istemediğini sordu. Ve evet cevabını alınca herkes çok mutlu oldu. Çünkü artık çok büyük bir devletler. Aynı sarılar gibi. Ama yeni eklenen grilerle işler çok zorlaşmıştı. Ki griler atağa kalkmıştı. Ha, hücum. Filler siz burada beklemede kalın. Biz geliyoruz. Kaçın. Hepsi geri kaçmış. Ama sarılar kendilerini onaramamışlardı. Ki bir gün sonra yeşillerin tüm askerleri iyileşmiş. Artık çok güçlülerdi. Sarılar ise yapılışların bir kısmını bitirmişler. İnşaatın bir kısmını bitirmişlerdi.
İnşaat devam ediyor efendim. Ya bu savaşın bitip bitmeyeceğini biz de bilmiyoruz. Bu savaş bitecek. Hem de biz kazanacağız. Herkes sipere geçsin. Hastaneyi de burada yapın. Parçamız yetecek mi bilmiyoruz. Yetecek ve yetecek. Yetireceksiniz siz. Siz kendiniz öyle iyi yaparsınız ki başaracaksınız. Ve ordunun parçaları hastaneye yetmişti. Oh, artık hastanemiz olduğuna göre eskiden yaralılarımızı iyileştirebiliriz. Ve yeni yardımcım Çitam'la birlikte yenilmezliğe doğru ilerleyebiliriz. Bu ne demek oluyordu yani? Bir sürü asker topluluğu mu, devleti mi vardı? Yoksa onlara mı öyle geliyordu? Bu bir sonraki bölümde anlaşılacaktı.